Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz, ben Umut. Bugün sizlerle beraber en sevdiğim Minecraft moduyla karşınızdayım arkadaşlar. Legends Mod bir on sekiz iki cidden muazzam bir mod. Umarım videonun keyif alır, umarım videoyu beğenirsiniz. Arkamda görmüş olduğunuz üç karakteri deneyeceğim. Zaten geri kalanında diğer video denemiştim. Onu da izleyebilirsiniz, bilginiz olsun. Hoşçakalın. Hoşçakalın mı? Nasıl ya? Öyle, öyle bir şey yok. <laughs> Neyse hadi başlayalım. Oğlum çok heyecanlıyım biliyor musunuz? Çünkü mod aşırı derecede güzel. Yani cidden aşırı derecede güzel. İlk olarak arkadaşlar tabii ki de Green Lantern'la başlamak istiyorum. Niye? Aa! Shader çok mu şey yapmış yine? Çok garip duruyor Shader. Bu Shader muhabbeti neden kaynaklı olduğunu bilmiyorum. O yüzden düzeltemeyeceğim ve Shader'sız çekmek zorundayız. Yani Shader'la çekmek isterdim ama bakın böyle oluyor maksimum. Neyse dediğim gibi arkadaşlar ilk olarak Green Lantern'dan başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar karakterimizin sol üstünde ve sağ üstünde farklı farklı barlar var. Bunlar ne işe yarıyor onu öğreneceğiz. Şöyle ki arkadaşlar karakterin birinci özelliği, ikinci özelliği de değişiyor bu arada. Üçüncü özelliği de değişiyor ve beşinci özelliği de değişiyor görmüş olduğunuz gibi. Aynı zamanda arkadaşlar Armor Transform'u da değişiyor. Yani galiba şu değişiyor. Bir dakika hemen bir kontrol edeyim. Evet, Armor Transform da değişiyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ben niye bunu Y'ye atamışım bilmiyorum. Evet arkadaşlar şey evde gene bir çalışma var <laughs> galiba. Yine yani muazzam bir şey. Tatlı bu arada ha, Armor Transform'da ben beğendim. Umarım ses size gelmiyordur biliyor musunuz? İşte böyle vuuu diye bir şey var ya, cidden umarım gelmiyordur. Neyse gelelim arkadaşlar karakterin ilk özelliğine. Yüzümüzden lazer atabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Ve ilk özelliği dediğim gibi değiştirebiliyoruz. Yani switch tuşuna basıp da yine bire basarsak eğer ki bu sefer blast oluyor. Yani patlıyor. Ve Iron Golem'lerin üstüne denemek istiyorum. Yani güzel ya. Okey bu arada sesleri. Lazer de bir deneyelim. Gelelim arkadaşlar ikinci özelliğimize. İkinci özelliğe bastığımız arkadaşlar görmüş olduğunuz bu ekran bizi karşılıyor. İstediğimiz herhangi birini seçebiliyoruz burada. Her birini deneyeceğim, bilginiz olsun. Ve ilk olarak arkadaşlar ilk özellikten başlayalım. Willpower Tool. Yani bu bize eşya veriyor görmüş olduğunuz. İstediğimiz eşyayı falan yapabiliyoruz bu arada. Ama üst üste basmamız lazım, bilginiz olsun. Ve bu eşya bizde kalıcı olarak kalıyor. Gelelim diğer bir özelliğe. Yani bu top atma mekaniği gibi bir şey var ve baksanıza. At yaptığımda fazla sesi var biliyorum. Kusura bakmayın. Burada sesi kısarım inşallah. Ama abi çok iyi değil mi? Muazzam bir şey bence ya. Neyse gelelim arkadaşlar diğer bir özelliğine karakterin. Boks eldivenimiz yani bunlar. Yani bunlarla vurabiliyoruz. Tam tek galiba arkadaşlar şu eksik. İki kolla vurma eksik yani. İki kolla vurabilsem mesela sağ ve sol tıkla vurabilsem daha güzel olurdu bence. Gelelim diğer bir özelliğe. Ben bu özelliği daha çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Bakın mesela tamam mı? Bu hareket ediyor vesaire tamam mı? Ve bunun hareketini böyle kısıtlayabiliyorsunuz. Abi çok iyi değil mi bak? Geliyor böyle takılıyor makılıyor falan filan tamam mı? Böyle yürüyor yürüyor tamam mı? Morgana Q'su atıyorsun sanki bak. Tak yapıyorsun gidiyor. Abi çok iyi. Gelelim arkadaşlar Hammer'a. Hammer'da arkadaşlar bakın bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Direkt olarak hani karakterin üzerine atılıyor ve gayet muazzam hasar çıkardı bu arada. Baksanıza. Ve bir sıradaki Bu tam olarak, evet bu vuruyor değil mi? Evet. Böyle vurabiliyoruz arkadaşlar uzaktan böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir özelliğe. Bunlar arkadaşlar ikili kılıç veriyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi ve böyle vurabiliyoruz. Abi çok güçlüyüm ya. Cidden çok güçlüyüm ya. Bunu hissedebiliyorum var ya. Bu arada arkadaşlar yarın bunlarla survival çekeyim ya. Artık Legends Mod bir on sekiz iki survival gelsin mi ya? İster misiniz? Ve karakterin başka bir ikinci özelliği yok arkadaşlar. Hepsini denedim bu arada. Bilginiz olsun. Ve üçüncü özelliğe gelelim. Bu da arkadaşlar değişiyor bu arada. Bilginiz olsun. Tribune Smash. Görmüş olduğunuz gibi galiba buradan oraya kadar vuruyorsunuz ama nasıl vurdum anlamadım. Oyunun kasma ihtimali yok. Yani iki yüz F P S alıyorum ve bu kadar binaya rağmen bile ve chunklara rağmen bile. Yani hasar çıkartıyor ya. Çıkartmıyor değil. Ve arkadaşlar diğer üçüncü özelliğin diğerine geçelim. Yani değiştirelim bunu. Willpower Express diye geçiyor. <laughs> Tır atıyoruz. Abi bunu uzaktan göstermem lazım. Abi tır atıyorsunuz. Bu çok iyi ya. Bu cidden muazzam bir şey ya. Gelelim arkadaşlar dördüncü özelliğimize. Hulk Corps diye bir şey geçiyor ve evet bizden birkaç tane yapıyor ve bizi takip ediyorlar. Güzelmiş bu arada. Lazer mazer atıyor musunuz peki bende? Aa gittiler. Gelelim arkadaşlar beşinci özelliği. Ve işte bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ve değişebiliyor arkadaşlar bu beşinci özelliği. Yani roket atıyoruz, evet. Değişince peki ne atıyoruz? Lantern Daggers. Bıçak bıçak gibi bir şey atıyoruz arkadaşlar burada, bilginiz olsun. Ve arkadaşlar gelelim ultisine. Ultisi arkadaşlar en beğendiklerimden. Çünkü ultide jet sürüyor. Ciddili bakın. <laughs> Abi çok iyi. A- aşırı derecede efsane bence. Ben arkadaşlar işte şu class özelliğini söyleyeyim arkadaşlar. Bu bize kalkan veriyor bu arada, bilginiz olsun. Ama sağ üstteki barın artması lazım. Yani bar sıfır olduğu için bakın burada sıfır diye bir e, ibare veriyor, bilginiz olsun. Ve gelelim diğer bir özelliğimize arkadaşlar. Scan. Bu scan değildi ya. Şunlar da galiba da hangisiydi? Heh heh. Tamam, okey. Bu scan arkadaşlar. Bu tarıyorsunuz böyle görmüş olduğunuz gibi. Invisibility, görünmez oluyorsunuz bu şekilde. Ve duvarların içinden geçebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Ve diğer bir özellik ise teleportation. Yani ben buradan buraya bakınca gidebiliyorum. Değil mi? Gideyim mi? Gitsem mi? <laughs> Gidebiliyor mu? Hadi be, ol be. Yakın mesafe galiba teleportation. Mesela buradan şuraya baksam ve gitsem. Heh, tamam oldu. Yakın mesafe teleportation. Teleportation anlatabiliyor muyum? Abi çok eğlenceli modu ya. Cidden çok eğlenceli mod. Gelelim arkadaşlar diğer bir karaktere, Flash'a. En son bu arada Örümcek Adam iki bin doksan dokuza geleceğim ve Flash da aralarında en sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Çünkü arkadaşlar Speed Force'u var vesaire birçok şeyi var. Ben bu arada bir şey eklemeyi unutmuşum. Flash'tan önce onu deneyelim mi? Yine bir hızcı bu arada. Reverse Flash. Abi çok iyi. Bu arada arkadaşlar switch tuşuyla beraber hani mouse'un scroll'unu kullanırsanız eğer ki karakterin hızını vesaire arttırabiliyorsunuz. Yani buradan da görmüş olduğunuz gibi. Ve karakterin gücüne gelelim. Öncelikle ilk gücü.
Bunu arkadaşlar yere bakarak yaparsanız eğer ki yükseliyorsunuz. Bu arada cidden ayrı bir özellik olmuş. Bunu bu arada arkadaşlar değiştirebiliyorsunuz. Yine bir hortum çıkartıyor bu sefer. Bu sefer galiba daha çok hasar veriyor. Tam emin değilim ama. Vakumluyor gibi. Ha bu kendimize çekiyor. He, tamam okey. Diğeri de arkadaşlar uzaklaştırıyor bu arada. Bilginiz olsun. Geçelim arkadaşlar ikinci özelliğimize, Reverse Flash'ın. Chest Brush diye bir şey var ve Oo, <laughs> çok vurdu. Fazla vurdu. Normalde öldürür bir canlıyı ama çok vurdu. Ve arkadaşlar karakterin size hızlı koşmasını göstereyim. Animasyonlu bir şekilde yetmiyor. Space'e basınca da animasyonlu atlıyorsunuz. Hani adamlar her şeyi düşünmüş, anladın mı? Ve arkadaşlar ikinci özelliğimizin diğer özelliğine gelelim arkadaşlar. Like. Burada arkadaşlar yıldırım atıyorsunuz elinizden. Diğer eski özellik. Ve Speed Mirage diye bir şey var. Aa, benim bir kopyamı çağırıp goleme saldırtıyorum ya da etraftaki bütün e, moblara saldırtıyorum. Okey, bu arada gayet güzel bir özellik. Diğer bir özelliğe geçelim arkadaşlar. Dördüncü özelliği Speed Blaze diye bir şey var. Aga bu ne? Bu çok iyi bir özellik. Bu muazzam bir özellik. Bu arada arkadaşlar üçüncü özelliğimizin switch özelliği var. Yani değiştirebiliyoruz bu arada. Aura Tear diye bir şey var ve bu ne yapıyor tam bilmiyorum. Aura Tear galiba şey, e, elimizden yıldırım çıkartıyoruz ama nereye çıkartıyoruz tam olarak anlayamadım. Gelelim karakterin beşinci özelliğine arkadaşlar bu arada. Zamanı mı yavaşlattım ben? Evet, galiba zamanı yavaşlattım. Ve en sevdiğim özelliği ultisi. Bakın. Ben de vurayım da. <laughs> Karakterin arkadaşlar diğer özellikleri ise şöyle ki. Burada arkadaşlar konuşma barı ve şarkısı vesaire birçok şey var bu arada. Aynı zamanda arkadaşlar karakterin dediğim gibi vibe özelliği ve diğer bir özellik olarak da şöyle göstermem gerekiyor bu arada sizlere. Açılacak mı? Heh, tamam. Görünmez olabiliyorsunuz arkadaşlar wipe'lanarak. Yetmezmiş gibi duvarın içinden geçebiliyorsunuz wipe'lanarak. Görmüş olduğunuz gibi. Ve karakterin yine bir wipe'lanarak da dolaşması gibi bir şey var. Ama bu bir şeyin içinden geçilmiyor. Neyse. Ha bu şey. Anladın mı? Hani Flash, ne haber? <laughs> Anladın mı? Bu o kanka, anladın mı? Bu o şey yani filmde gözüken full hali gibi. Gayet burada güzel karakter ya. Ne bileyim abi, ben çok seviyorum abi bu karakterleri. Gelelim arkadaşlar Flash'a. Flash'ın bu arada arkadaşlar birkaç tane daha farklı kostüm var bu arada, bilginiz olsun. Ve karakterin arkadaşlar ilk özelliği diğer Reverse Flash'la aynı. Speed Wars arkadaşlar Strike diye bir özelliğimiz varmış. Tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum. O yüzden ona bakacağız. Mesela Strike şöyle. Ve arkadaşlar gelelim üçüncü özelliğimize bu arada. Vortex Trap diye bir şeymiş. Ve arkadaşlar birinci ve ikinci ve üçüncü özelliklerimiz değişebiliyor. Yani birinci özelliklerimi değiştirmek istemiyorum ama yine de size göstereyim arkadaşlar. Bakın. Kendimize çekiyoruz burada.
İkinci özelliğimiz arkadaşlar Super Sonic Punch diye geçiyor. Ve bunun için arkadaşlar koşmamız gerekiyor bir yandan. Açtıktan sonra da arkadaşlar vurmamız lazım. Görmüş olduğunuz gibi. Oğlum ilk defa yaptım lan. Çok iyiydi. Ve Vortex Trap'i de değiştirelim arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle benim tahmin ettiğim güç. O yüzden birkaç tane çağırmak istiyorum Demir Golem. Ve evet. Hortum kasırgası yapıyoruz ve F P S'im yok etti. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ve arkadaşlar dördüncü özellik. Speed Blitz diye bir şey. Evet, hepsini böyle teker teker vuruyoruz ve beşinci özelliğimize gelince olursak da yine zaman durduruyoruz. Okey bir özellikler bu arada. Ve arkadaşlar ultimiz ise şöyle ki e, yıldırım atıyorsunuz elinizden. Yani şöyle gösterebilirim. Karakter arkadaşlar etrafında dönüyor, sonrasında yıldırım atıyor bu arada, bilginiz olsun. Class'ta arkadaşlar Wipe Step diye bir şey varmış. Görmüş olduğunuz gibi. Diğer özelliklerimiz ise diğer e, Reverse Flash'la aynı bu arada, aynı güçlere sahibiz. Bu arada duvarın üstüne yürüyebiliyoruz bilginiz olsun arkadaşlar. Yani yürüyemiyor değiliz, anlatabiliyor muyum? Bakın. <laughs> Tam olarak arkadaşlar emin değilim ama hani sağ üstteki bar hani full denince galiba Speed Force'a giriyoruz. Tam olarak bilmiyorum ama öyle düşünüyorum bu arada. Ve arkadaşlar karakter maskesini çıkartabiliyor görmüş olduğunuz gibi. Ve başka bir şeyimiz var mı diye bakalım hemen. Yok gibi. Her şey okey. Geçelim son karakterimize ve en sevdiğim karakteri. Oğlum ben bunların hepsini en çok seviyorum ki. Ben şimdi hangisini en sevdiğim desem yalan olacak, anladın mı? Karakterin görünüşü arkadaşlar bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Yine maske açıp çıkartabiliyoruz aynı zamanda. Ve karakterin diğer özelliklerine gelelim arkadaşlar. Social Board bu bütün hepsinde var. Bütün karakterlerde var. Bu rol arkadaşlar, yani bu şey gibi düşünün. Hani kaçınma şeysi gibi bir şey yani. Bu class rol yani. Bakın görmüş olduğunuz gibi bayağı gidiyorsunuz bu arada. Aynı zamanda arkadaşlar karakter süper zıplamayla hop böyle de atlayabiliyorsunuz bu arada bir yandan da hop. Görmüş olduğunuz gibi. Ve karakterin diğer özelliklerine gelecek olursak da şöyle bir özelliğimiz var. Ve birçoğu tam olarak niye şöyle bilmiyorum. Mesela Time Paradox diye bir şey var ve bütün canlılara mı zarar veriyor? Diğer özelliklerimiz arkadaşlar uzağa bakmamıza yarıyor bu arada, bilginiz olsun. Ve bu tam olarak niye şöyle bilmiyorum. Zamanı mı yavaşlatıyor? Yok, yavaşlatmıyor. Yine devam ediyor. Gelelim arkadaşlar karakterin gücüne arkadaşlar. Web Sling diye bir özelliğimiz var. İlk özelliğimiz de bu, sağ tıkla beraber örümcek ağı atıp gezebiliyoruz bu arada. Okey bu arada, hani bir Fisk kadar değil ama tabii ki de hani eğer ki yapabiliyorsanız, eğer ki görmüş olduğunuz gibi benim gibi takılabilirsiniz bu arada, bilginiz olsun.
Ve süper süzülüş. Boom. Aa, süper inişim de var. Çok iyi. Ve arkadaşlar ikinci özelliğimize gelecek olursak da o da bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi bu arada bütün özelliklerini teker teker deneyelim hızlı bir şekilde. Web Bullet galiba bayağı bir ağ atıyor diyecektim. Building Web diye bir şey var. Tam olarak emin değilim buna da. Bakalım da. Web Young kendimize çekiyoruz anladığım kadarıyla. Ama birine de bu arada kendimize çekiyoruz, evet. Ama iki ile çekmek daha okey bu arada. Mesela iki ile benim bırak. Heh. ikiyi mesela ben buralara atabiliyor muyum? Yok, atamıyorum. Sadece moblara. Okey. Bu arkadaşlar bayağı bir hasar veriyor diye biliyorum. Yani bu tutuyor. Görmüş olduğunuz gibi her yerine böyle ağ atıyor. Bu gayet bu arada muazzam bir özellik bence. Web Tornado mu? Torpedo. Evet, e, patladığını keşke daha önceden söyleseydim. Ve diğer bir ağımız arkadaşlar Web Shot. Hasar veriyor ve yine yavaşlatıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Karakterin bence en havalı özelliği bu yani. Tutuyorsunuz abi bildiğin yani. Talon Strike diye bir şey varmış. Hemen bir bakalım buna. Diğer bir özelliğimiz arkadaşlar Web Zip. Bakın görmüş olduğunuz gibi direkt olarak ağ atıp tutunuyoruz ve birle beraber böyle kombinle, kombinleyebiliyoruz. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Anladım, konuşamadım ya, çok komik oldu. Neyse. Web Zip arkadaşlar bu arada şöyle ki adamın üstüne gitmemize de yarıyor bu arada, bilginiz olsun. Ve üçüncü özelliği tekrardan bir değiştirelim arkadaşlar. Talon Strike yerine gelecek. Astral Kick gelecek. Bakın. O da bu şekilde. Beşinci özelliğimiz arkadaşlar, onu da bir deneyelim hızlı bir şekilde. Dash atıyorsunuz ya adamın üstüne, bildiğiniz hasar vererek dash atıyorsunuz ve karakterin ultisi. Neden? Neden ultim olmuyor? Bir şey mi eksik arkadaşlar ya? Aa, ben bu adam ultisini bilmiyorum ki ama ya. Bakmadım ki buna da ya. Keşke baksaydım. Ah be. Ultiyi göremedik ya. Neyse, beşinci özel arkadaşlar değiştirelim, ona bir bakalım. Oğlum o neydi lan? Benim klonum çıktı, adama tekme attı. Ee, evet abi, benim klonum çıktı, adama tekme atıyor. Bana yaklaştırıyor. Aa, ne güzelmiş lan. Ama yani şu ultiyi de keşke öğrenebilseydim ya. Neyse. Videoyu da shader'la bitirelim, böyle birazcık havamız olsun, anlatabiliyor muyum yani? Umarım videonun keyif almış. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız cidden çok sevinirim. Eğer ki videonun keyif aldıysanız bu arada hani yorum yaparsanız çok sevinirim. Çünkü ben bunun survival'ını cidden çekmek istiyorum arkadaşlarımla beraber. Eğer ki onlar da oynamak isterse bu arada buyur gelebilirler. Bay bay. Benden bu kadar.